BariMeeting toplantısıyla yine birlikteyiz. Doçent Doktor Hasan Erdem'le birlikteyiz. Hasan Hocam bir gastrik sleeve kaçağının double pigtail kateter ile tedavisiyle ilgili bir vakayı sunacak. Bu çerçevede literatür tartışması yapacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Buyurun lütfen.
Bugünkü sunumumda erken tespit edilen bir gastrik sleeve kaçağının başarıyla gerçekleştirdiğimiz double pigtail tedavisi hakkında bir olgu sunacağım. Kaçak için belirli predispozan faktörler vardır. Bunlardan en önemlisi hastanın sigara kullanımı, uyku apnesi gibi oksijenasyonun az olduğu durumlar ve zor entübasyon gibi problemler ameliyat sonrası özellikle bizim bu hastadaki kaçak gelişiminde bizim düşündüğümüz predispozan faktörler olarak karşımıza çıkmakta. Bizim olgumuzda hastamız 42 yaşında bir erkek hastaydı. Postoperatif 4. gün bir subfebril ateş, taşikardi, SRP değerinde belirgin bir yükseliş. Çünkü biz klinikte hastaları postoperatif dönemde SRP değerleriyle takip ediyoruz. 100'ün üzerinde bir SRP gördüğümüzde biraz daha dikkatli gidelim. Gerekirse BT çekelim veya ek tetkik yapalım. Yatış süresini uzatalım gibi yaklaşımımız var. Bu hastada da 300'lerin üzerinde bir SRP olduğu için biz biraz daha dikkatli yaklaşmak zorundaydık hastaya. Lökositozu vardı ve sol kostovertebral açı hassasiyeti vardı bu hastada. Operasyonuna gelecek olursak operasyonda peroperatif herhangi bir problem olmadı ama endoskopi sırasında satürasyonları düştü. Direkt böyle entübasyon yapmak zorunda kaldık. Böyle bir hipoksik bir durum aslında gelişti ameliyat öncesi dönemde hastada. Ameliyatı standart bir sleeve gastrektomi şeklinde yapıldı. Biz bu hastada SRP yüksekliğini görünce oral alımını kestik. Nazogastrik dekompresyon denedik ilk önce. Çünkü kaçaktan emin değildik. Çektiğimiz BT'de belirgin bir hava veya bir koleksiyon görmedik. Sıvı resüsitasyonunu yaptık. Geniş spektrumlu antibiyotik tedavisi başladık. Kontrol CT'de 4. gün. Tabii biz bu ilk 4 evreye uyguladıktan sonra SRP değerinde bir düzelme görüldü. 200'lere kadar geriledi SRP'si. Ama biz nazogastrik varken nazogastriği çekmeden bir kontrastlı kontrastlı bir tomografi çektik. Burada kaçağın devam ettiğini şimdi göstereceğim BT'de gördük. Burada oral içilen kontrastın bir poş oluşturduğu ve dalağın ön tarafında ve stapler hattının en üst kısmında bir kaçak olduğunu tespit ettik.
Hemen ardından aynı seansta biz bu hastaya endoskopik pigtail biz ilk seçenek olarak uygulamaya başladık artık kliniğimizde kaçak gördüğümüz, düşündüğümüz hastalarda. Burada çekim kalitesi çok iyi değil çünkü bu ameliyatlarda biraz stresli oluyorsunuz. Bu tür şeyleri çok düşünemiyoruz. Ama bir arkadaşımızın telefondan çektiğimiz görüntüde gördüğünüz gibi double pigtail kateteri yerleştirdik. Kaçağın içerisinde ilk kıvrımı, ikinci kıvrımı da midenin içerisinde.
Kaçak proksimal galiba, değil mi hocam?
Bu proksimal, evet, en üst uçta, klasik yerindeydi kaçak.
Proksimal.
Kaçağı gördük, deliğini tam gördük ama tabii ki endoskopumuz normal standart bir endoskop olduğu için kaçağın içine giremedik. Aslında girip o bölgenin yıkanması da faydalı olabiliyor. Standart bir guide üzerinden pigtail kateterimizi gönderdik ve yerinde olduğunu gördükten sonra işleme son verdik. İşlemden hemen sonra double pigtail'in ilk ucunun batın içerisinde nerede olduğunu ve ne yaptığını görmek için tekrar bir kontrol tomografisi çektik hastamıza. Burada gördüğümüz gibi tam kaçak düşünülen yerin içerisinde olduğunu, bir kısmında midenin içerisinde olduğunu gördük. Şurada tekrar bir oynatacağız. Az önceki şeyde, tomografide biz bu bölgede belirgin hava sıvı seviyelenmeleri veren kontrast olan, içi kontrastla dolan bir koleksiyon görmüştük. Bu koleksiyon neredeyse kaybolduğunu ama havanın sebat ettiğini gördük. Ve bu şekilde işleme son verdik. Hastayı yine oral alımını ilk gün durdurduk. İşlem sonrası serviste takibi aldık. Yine klinik ve SRP takibiyle hastayı gözlem altına aldık. Bu da işlemin dördüncü günü tekrar bir kontrol tomografisi çektik. Çünkü oradaki havanın olması bizi biraz daha endişeye sevk etti. Acaba yeterli drenaj yapılmadı mı diye. Kontrol tomografisinde işlemin dördüncü günü çektiğimiz tomografide belirgin bir gerilemenin olduğunu fakat bir miktar havanın da içeride kaldığını, hatta bir yukarıya doğru şurada gördüğümüz havanın devam ettiğini gördük. Hatta batın duvarına da yakın diye acaba bir eksternal drenaj da yapalım mı diye düşündük. Fakat takiplerinde, SRP değerinde ve kliniğinde belirgin düzelme vardı. Yüzlerin altına inmişti. Ve işlemin ikinci günden itibaren özellikle katı diyet vererek hastamızı yavaş yavaş beslemeye başlamıştık. Besledikten sonra bu aslında dördüncü günü çektiğimiz tomografide bir kontrast kaçağı olmaması, Ve kliniğinin de düzelmesi nedeniyle biz hastayı herhangi bir ek işlem yapmadık. Hastamızı gönderdik tabii ki bu bulgularla. CRP düzeyi gönderdiğimizde 40'lardaydı. Yani 100'ün çok altına inmişti. Klinik hiçbir şikayeti yoktu. Bir ay sonra tekrar kontrole çağırdık. Yaklaşık 40 gün sonra diyelim kontrolünde artık pigtail'i çıkarmak için çağırmıştık. Çıkarmadan önce bir kontrol tomografisi daha çektik. Bu tomografide burada gördüğümüz gibi poşun tamamen kaybolduğunu, şurada pigtail'den başka kontrastlama gösteren hiçbir şey yok. O bizi korkutan hava da artık yoktu. Tamamen poş rezorbe olmuş. Plevral efüzyonu yok. Herhangi bir koleksiyon yok. Pigtail kateter de yerinde duruyor burada gördüğümüz gibi. Biz endoskopi ile girerek bu pigtail'i çıkardık. Çıkardıktan sonra tekrar aynı seansta kontrol endoskopisi yaptık. Orası gerçekten etrafı granüle olmuş. Tam böyle bir ödemlenmiş. Biz iyileşmiş olduğunu düşündük ve hastaya rejim başladık. Tabii ki yine korkuyorsunuz. Orada bir kanal var sonuçta. Orada bir trakt var. Beslenince tekrar bu trakt çalışıp bir koleksiyon olacak mı diye. Bunu da yine klinik bulguları ve CRP değerleriyle takip ettik. 2-3 gün hastayı ayaktan takipten sonra CRP kontrolünde ciddi bir düzelme gördüğümüz için hastamızı taburcu ettik.
Bu 40 günlük dönemde hocam hasta oral rahat alabildi değil mi?
Rahatlıkla aldı. Biz zaten evet
Sanki Pigtail kateterin de hani konforlarından birisi de bu sanki. Yani perkutan drenajın yerine neden pigtail koyalım sorusunu düşündüğümde ben hastanın 2 hafta 3 hafta karnında duran bir drenle gezmesindense eğer mümkünse bunu internal drene etmek hastalar için oldukça konforlu diye düşünüyorum. Sizin klinik tecrübeniz de bu yönde sanırım.
doğru. Biz daha önce bu hastalara eksternal drenaj ve kaçak gördüğümüz hastalara standart eksternal drenaj, apse drene edildikten sonra da bir stent uygulaması yapardık. Ama ikisi de stentin olması hastada gerçekten bir hayat konforunu bozuyor. Hastayı neredeyse taburcu edemiyorsunuz. Eksternal drenajda dediğiniz gibi bir dışarıya açılan bir kateter, sürekli yıkanması vesaire gerekiyor. Yani hastanın konforunu bozan, gerçekten cerrahın da konforunu bozan, sürekli hasta tarafından belli şikayetlerle gelinen bir durumdu. Endoskopik pigtail uygulaması burada göstereceğim birkaç makalede de özellikle Fransa'da ve İtalya'da benim dikkatimi çekti makalelerde bu internal drenaj uygulamaları sık görülmüş. Yani 2014 yılından itibaren ciddi bir vaka biriktirilmiş ve üzerine herhangi bir stent koymadan, Bazı otörler işte pigtail koyduktan sonra üstüne bir müddet stent uygulaması öneriyor. Veya internal ve eksternal drenaj öneriyor. Ama herhalde her hastada farklı yaklaşım gerekiyor. Yani başka bir hastada eğer apse tam drene olmamışsa bir eksternal drenaj kateteri de gerekebilir ama bizim hastamızda gerekmedi. Ve oldukça konforlu bir şekilde ayaktan hastamız tedavi edildi. Bununla ilgili birkaç makale üzerinden de ben tartışmaya devam etmek isterim. Bir review article var. Yenilerde yayınlanmış 2019 yılında bir sistematik review tarzında. Belirli bilimsel makaleler taranarak özellikle PubMed'den, Embase'den ve Cochrane Library'den ciddi bir vaka serisi çıkarılmış. Pigtail uygulanan. Bu makalede vaka sayıları yaklaşık 44, 86, 33, yani 1000'in üzerinde bir vaka derlenmiş ve neredeyse vakaların hepsi pigtail ile tedavi edilebilmiş. Yani başarı şansını %84-87 diyor. Sadece double pigtail ile tedaviye. Ve ilginçtir, Fransa'dan bu makalelerin çoğunluğu, bu vakaların çoğunluğu Fransa bölgesinden. Ciddi tecrübeli klinikler var bu endoskopik pigtail uygulamasıyla. Başarı oranı da yüksek. Herhalde stentin veya eksternal drenajın başarı oranı belki bu kadar yüksek değildir. Çünkü stentin de değişmesi gerekebiliyor vesaire. Revizyonları gerekiyor stentin veya eksternal drenajın da tekrar uygulanması gerekebiliyor. Ama günümüz şartlarında da kolay uygulanabilmesi hem de hasta konforunu düşündüğümüzde double pigtail uygulamasının kaçakta, tabii ki seçilmiş hastalarda herhangi bir septik tablosu yoksa ve yakın takip etmek şartıyla pigtail uygulamasının ilk seçeneklerden biri olması gerektiğini düşünüyorum. Bir başka makalede internal drenajla tedavi edilmiş 5 kaçak hastası, double pigtail uygulanan internal drenaj uygulanmış hastaların, hatta makalede ilk, bizim de düşüncemiz öyle, ilk tedavi olarak gastrik kaçaklarda uygulamışlar ve bu 5 hastanın 5'inde de başarılı sonuçlar elde edilmiş. Bu makalede de kaçaklarda herhangi bir septik tablo yoksa double pigtail uygulamasının ilk seçenek olması yönünde bir görüş bildirilmiş.
Teşekkürler hocam sunumunuz için. Aslında sizin sunumunuz çerçevesinde şöyle bir yaklaşımda bulunsak. Birincisi, özellikle sizin hastanız çerçevesinde kaçak niye oluşuyor sorusunun cevabında hipoksiyi vurguladınız sanırım. Böyle hastalarda body mass indeksi oldukça yüksek bir hasta, uyku apnesinden bahsettiniz, komorbid durumları var. Bu hastaları hepimiz bazen görüyoruz. Ameliyat öncesinde, ameliyat esnasında ve bazen postop dönemde hipoksik kalabiliyorlar. Hipoksi gerçekten bu hasta grubunda sanki kaçağın altında yatan önemli bir neden olduğunu düşünüyorum ben de. Siz de vurguladınız.
Tedavi noktasında Pigtail'in konforu bence de oldukça yüksek. Tedaviyi sanki şöyle de vurgulasak, bir sepsisi kontrol ediyorsunuz, mutlaka olmazsa olmazımız. Siz de geniş spektrumlu antibiyotik vermişsiniz hastanıza. Sepsisi kontrol et, varsa apseyi drene et ve kaçak alanının iyileşmesi için gerekliyse stent veya cerrahi düşün gibi ben genelde hani böyle bir üç noktada vurgulamak uygun. Pigtail kateterlerin ben de sizinle aynı fikirdeyim. Kullanım oranlarının gündemimize geleceğini düşünüyorum. Stent uygulamalarının sonuçları evet başarılı, fakat konfor olarak hastaları hem tutmak durumundasınız hastanenizde haftalarca belki, hem de sık sık kontrol etmeniz, stent migrasyonları, kaymalar vesaireler açısından da problemli. Tekrar tebrik ediyorum vakanız için.
Teşekkür ederim.